Selam dostlar. Bugün harika bir tarifimiz olacak. Malzemelerden de anladığınız üzere harika bir humus yapacağız bugün beraber. Humusta öncelikle püf noktalardan biri nohutunuz bu şekilde bu kıvamda olacak. Ve başlıyoruz. Nohutumuza öncelikle tahinimizi ekliyoruz. Bir çay bardağı kadar tahin ekliyoruz. Sonrasında bu şekilde yine Hatay'dan gelen zeytinyağımızı ekliyoruz. Bir çay bardağı kadar su ekliyoruz. Ben bunu nohutun suyunu alarak kullanıyorum. Ve yaklaşık 1,5 limonu sıkarak ekliyorum. Öncesinde bu şekilde 4-5 diş sarımsak hazırladım. Onları da ekliyorum. 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Ve yine bir kaşık kadar da kimyon ekliyorum. Ve bu şekilde ezmeye başlıyorum karışımımı. Ben evde buna en uygun olarak merdane bulabildim. Siz de farklı şeyler kullanabilirsiniz. Ama merdane ile de rahatlıkla olur bu. İyice kıvamını alana kadar bu işleme devam edeceğiz. Bu işlemi iyice ürünler pekişene kadar devam edeceğiz. Yaklaşık yarım saatimizi alacak. Ama ortaya harika bir lezzet çıkacağından eminim. Dilerseniz bunu robotunuzla falan da yapabilirsiniz ama ben böyle daha lezzetli olacağını düşündüğüm için ve ilk denemem olduğu için böyle denemek istedim. Zahmetli olan her zaman daha lezzetlidir bence. Son aşamada nohut kabuklarımız da iyice parçalansın diye blenderdan da geçiriyorum. Humusumuz hazır. Şimdi tabağımızı süslemeye başlıyoruz. Tabak olarak istediğiniz boy ve ebatta bir tabak kullanabilirsiniz. Humusun bir kısmını da pastırmayla yapmak için bırakıyorum. Ve tabağımıza şekil vermeye başlıyoruz.
Ve üstüne maydanozlar ekliyoruz. Yine daha önceden doğramış olduğum domateslerden de ekliyorum. Haşladığım nohutlardan bir kısmını da bu şekilde ayırmıştım. Onların da biraz ortasına alıyorum. Ve yine kenarlara süs olsun diye ekliyorum. Doğal zeytinyağımızdan yine üzerine gezdiriyoruz. Son olarak da ben yine üzerine bir miktar tahinden de gezdiriyorum. Dilerseniz benim yaptığım gibi bu şekilde sunum yapabilirsiniz. Ama isterseniz direkt sade olarak da yiyebilirsiniz. Ve üzerine baharatlarımızdan ekliyoruz. Kimyonla başlıyoruz. Biraz sumağımızdan ekliyoruz. Biraz da toz biberimizden ekliyoruz. Ayırmış olduğum humusu da bu şekilde bir tabağa hazırladım. Ve bu pastırmayı da tereyağında yapıp üzerine koyacağım. Pastırmamızı bu şekilde tereyağında hazırlıyoruz. Ve pastırmamız da hazır. Şimdi bu şekilde üzerine alacağız. Ve kalan tereyağımızı da üzerinde gezdiriyoruz.
Ben kendi damak zevkime göre bu şekilde iki tane humus hazırladım. Umarım sizler de beğenirsiniz.